Beri pazarı geziyor.
Allah sabahtan geziyorum. 2 kilo domates, 1 kilo bir şey alamadım. Pahalıydı, para yok. Ben nereden getireyim para? Şimdi evi nasıl geçindireyim? Vallahi billahi şimdi evde yine savaş çıkacak. Alım gücü yok. Geliri yok. 10 bin lira kira veriyorum. Yok vallahi öyle bir şey yoktur. Hani benim cebimde para yoktur. Ben 1 kilo domatesi 60 lira nasıl vereyim alayım? 50 lira olmuş portakal, 40 milyon elma ben nasıl alayım? Etin kilosu 600 milyon olmuş, ben nasıl alayım? Evin kirasıdır, doğalgazdır, elektriktir, sudur, telefon faturasıdır. Hani geçim olmuyor. Allah ayda yılda benim evime ayda bir sefer 1 kilo et giriyor ya girmiyor. Alım gücü olmadığı için işimiz ne yapalım yani? Şimdi nereye başvurak? Deli olduk abi. Sabahtan tur atıyorum. Cebimde 300 lira para var. 300 lirayla hiçbir şey gelmiyor. 1 kilo domates alacağım, 1 kilo salatalık olmuş 80 milyon, 100 milyon. Diye ört ben öleyim doktor bey, ben aynen ne yapayım? Allah ört üstümüzü öleyim. Alamıyoruz vallahi alamıyoruz. Alamıyoruz yani haftalık yani mutfak masrafı en ölüsü 1000 lira, 1500 liradan aşağı değil. 500 lirayla pazar yapamıyoruz. Gelir de 10-12 bin lira gelir olunca 10 bin lira kira ver, elektriğe ver, suya ver. Valla ölmüşüz yani. Allah sonumuzu hayra çevirsin.
Fiyatlar nasıl? Vatandaş alabiliyor mu?
Fiyatlar valla vatandaş alamıyor.
Ne diyorlar buraya gelenler?
Fiyatlar pahalı. Pahalı diyorlar. Ne diyecekler başka?
Fiyatı ne kadar?
Ya balık geçen hafta uygundu mesela, istavrit 75'ti, şu an istavrit 130. İki katı.
Bir haftada.
Bir haftada.
Sebep ne?
Sebep Karadeniz'de fırtına var. Balık çıkmıyor. Çıkmayan mal da değerli olur. Aynı şekilde uskumru 150 de oldu 180. Hamsi oldu 150, yani fiyat pahalı, millet alamıyor yani, Allah sabır versin.
Gelenler ne kadar alıyor?
Ya gelen artık eskiden bundan 3-4 sene önceye bakarsak millet alıyordu 4 kilo, 5 kilo, 3 kilo, şimdi alıyorlar yarım kilo, bir tane, iki tane, 300 gram. Var nasıl yok ya? Adam eskiden geliyordu 3 kişilik bir hane diyordu bana 2 kilo alabalık ver. Şimdi geliyor diyor bana 3 tane küçük alabalık ver. 2 kilo alabalık 7-8 tane geliyor. Şu an 3 tane küçük alabalık 1 kilo gelmiyor. Adam yediğini yarı yarıya düşürmüş ya. İnsanlarda şu an ciddi bir miktarda, bundan 2 sene 3 sene önce millet obez oluyordu. Şimdi de millet şey oluyor ya. Bildiğin zayıflıyor millet, ayakta ölüyor yani. Şu an Türkiye'nin en fazla kilo kaybı verdiğimiz zamandayız yani, öyle diyeyim. Her şeyden kısıyorlar.
Peki siz nasıl geçiminizi sağlıyorsunuz pazarcı olarak?
Biz de kısıyoruz. Vallahi biz de kısıyoruz. Yani öyle. Yapamıyoruz yani. Biz pazarcıyız. Pazarcı esnaf arkadaşlarımız vallahi biz bile eskiden mesela portakalı, mandalinayı 3'er 4'er kilo alıyoruz. Şimdi ben 1'er kilo alıyorum. Yani nüfusun değişmedi, hatta arttı yani 3-4 senede benim iki çocuğum fazladan arttı. Ama aldığım sebze meyvenin fiyatı düştü. Kilosu düştü yani. Yapacak bir şey yok, biz de geçinemiyoruz.
Nasıl alalım? Hayat pahalılığı ortada. Fiyatlar ortada.
Ne kadar ödediniz?
Sizce ne kadar ödedim?
500 lira.
5.
Evet.
Neler aldınız?
Yani meyve ve günlük ihtiyaç olan yumurta, başka ne alabilirim?
Az önce şey dediler, hani eskiden kilolarla alınıyordu, şimdi artık gramlarla, hatta tek bir tane balık alan bile
Evet. Aynen öyle. Doğrudur. Şimdi 500 gramın altında alıyoruz daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Haftalık mutfak masrafınız nedir? Ne kadar ödüyorsunuz?
Şimdi benden annem tekiz. Haftalık mutfak masrafımız ortalama 2'den aşağı değil.
2000 lira.
Evet. 2 kişiyiz yani.
İki kişi olmasına rağmen.
Evet.
Bir de bunun kirası var, bunun doğalgazı var, elektriği var.
Ve ben bekarım üstelik. Yani onlar daha benim olduğum için daha onları saymıyorum bile. Yani araç benim, ev benim. Düşün o şekil. Olmazsa ne olacak? Değil mi?
Şu pazarı boydan boya gezdik ama hiçbir şey alamıyoruz diyenler var.
Kesinlikle öyle. Daha kötüleri var. Daha gelir düzeyi düşük olanlar var. Daha kötü olanlar var. Yani biz yine halimize şükrediyoruz.
O günden bugüne ne değişti?
O günden bugüne çok şeyler değişti. Sular akıyor gidiyor işte. Vatandaş sadece uyuyor ama dünya gündemi değiştiği için ekonomi de değişiyor hani. Bunun hani elimizde değil. Her şey yükseliyor. Şimdi dışarıdan eller yükseldikçe burada da yükseliyor. Maaş sadece yükselmiyor. Onda bir sıkıntı var. Ama maaş da yükseldiği zaman halk bu sefer her şeyi yükseltiyor. Yani değişen bir şey yok. Hükümet desin ki asgari ücreti ben çıkardım 45 bine. Tamam, güzel. Ev sahipleri ne diyor? Biz de kirayı çıkardık 35 bine. 10 bin ne geçim olacak bunda? Yani bu sistem şöyle. Turgut Özal döneminden geliyor. Çoğu yeni nesil bunu bilmez. Turgut Özal neslinden geldiği için budur serbest piyasa. Bir dönemler serbest piyasayı onayladılar. Bugün o serbest piyasayı bu da uygulanıyor. Ekonomi. Bu ekonomi böyle serbest piyasa olduğu sürece, denetim olmadığı sürece sen maaşı Kıbrıs'taki gibi 35 bin asgari ücreti çıkar, fayda. Ben özellikle söylüyorum. Büyük esnafların üzerinde durulması lazım. Bak şu anda A101 olsun, BİM olsun, Şok olsun. Mersin'i orada, Mersin'den dönen bütün ticaret onların üzerinde dönüyor. Migros olsun. Bu gördüğüm fiyatlar düşmez. Bugün git bir A101'e, fiyat uygundur. Asgari ücret yükseldi. Fiyat ondan da yükseliyor. Ben ne anladım bundan? Hiçbir şey anlamadım. Yani fakirin cebine giren parayı hemen direkt sağdan giriyorsa soldan çıkıyor. Soldan giriyorsa sağdan çıkıyor. Değişen bir şey var mıdır? Hiç değişen bir şey yoktur. Ne yapıyor? Ev sahipleri alıyor. Bugün Millet arabaya binemiyor. Git minibüsçüler diyor ki zam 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 zam. Zam istiyor. Ben Tarım Başkanı'na diyorum ki Sayın Başkanım diyorum. Buğday ne kadar diyorum. Geçen 3 sene önce 6,5 kilosu. Geçen evvelki sene yine 6,5. Bu sene ne kadar? 6,5. Yani 6,5 TL. Neden ekmek 18 TL? Sebebi ne? İkide bir zam, ikide bir zam, zam zam zam. Neden? Ya bir zam yapmışsın maaşa. Tamam yap. Ama bu kadar olmaması lazım. Sen Kıbrıs gibi 35.000 TL asgari ücret ver. Yine de bu ülkede yetmez. Mümkün değildir yani. Bir de bu kara depo olayına da değineyim. Mersin'de kara depo olayı yine var. Ben o kara depo olayına çok kızıyorum. Kara depo olayı gördüğüm bütün bu meyveleri hocam bir göstersin. Gördüğüm bütün bu meyveleri, tamam mı? Kara depo atıyorlar. Uyku moduna alıyorlar. Günü geldiği zaman bunu 5 lira aldığı elmayı ya da 10 lira aldığı elmayı bugün ne kadar? 35 milyon. Ortada büyük bir para dönüyor. Ve bu para ortada kimlere gidiyor? Kimler alıyor bu parayı? Halk zor durumdayken başkaları parayı alıp götürüyor. Büyük paralar dönüyor. Devlet bunun üzerinde dursun. Serbest piyasayı kaldırsın. Özellikle Turgut Özal dönemindeki o olay hala da bugünümüzde devam ediyor. Serbest piyasa. Serbest piyasa o zaman şöyle diyelim. Ben bu elmaya 100 milyon diyorum. Kim bana ne diyecek ki? Hiç kimse bana bir şey diyemez. Çünkü neden? Denetim yok.
Şimdi de böyle değil mi?
Aynen serbest piyasayı işte söylüyorum. Yoğurt ne kadar, yumurta ne kadar, et ne kadar, serbest piyasa. Kim kaça veriyorsa biri gelip sorgulamıyor. Sen ne yapıyorsun? Bunun alışı ne kadar? Bunun maliyeti ne kadar? Yakıta. Yakıta her şey yansıyor diyorlar. Tamam yakıtı düşürün. Yakıt bugün Irak'ta ne kadardır? Litresi 20 TL olsun. Niye bizim burada 47? Düşünün, siz de düşürün. Elinizi taşın altına kurun. Hükümet olarak demiyorum, devlet olarak diyorum, ülke olarak diyorum. O yüzden yani diyeceklerim bunlar.
Fiyatlar nedir? Elmanın kilosu ne kadar?
45, mandalina 45-50 arası, hurma 70, muz 2 gündür yükseliyor. Kilosu 65, ayva 55, nar 45, portakal 30. Kolay gelsin.
Alabiliyor musunuz? Bir şeyler var onu sorayım.
Bayağı zor. Fiyatlar çok yüksek. Daha doğrusu paraya kıymet kalmadığı için insanlar hiçbir şey de alamıyor. Eskiden 2 kilo 3 kilo alırken şu an ancak yarım kilo 1 kilo alabiliyor.
Gün geçtikçe artıyor.
Tabii gün geçtikçe artıyor fiyatlar. Haliyle insanlar da gittikçe durumu daha da kötü gidiyor.
Her hafta geliyor musunuz?
Geliyoruz.
O fiyat farkını hissediyor musunuz? Geçen haftayla şimdiki hafta arasında bir fark var mı? Öyle
Aradaki fark mı? Pek fazla değil ama yine de artıyor. Bir hafta 20 lira, bir hafta 25 lira. Değişiyor arada bir.
Mecbur mutfak masrafı yapılacak mutfak için.
Tabii.
Sizin haftalık masrafınız ne kadar?
Valla bayağı bir değişir. Şey diyeyim.
İsim soyisim alma şansım var mı?
Abi. Tamam.
Teşekkürler.
Yüksektir.
Buraya gelenlerin tepkileri ne oluyor? Neler söylüyorlar?
Hiçbir şey söylemiyorlar. Valla hepsi de alıyorlar. Yalnız azar azar alıyorlar.
Eskiden nasıldı? Şimdi nasıl?
Ya şimdi eskiden eşya para kıymetliydi. Şimdi para kıymetsiz olmuş. Ha. Şu anda paranın değeri yoktur. Ha.
Siz peki kazanabiliyor musunuz?
İnan 10 sene önce ne kazanıyordum, şimdi yine aynı kazanıyor.
Değişen bir şey yok mu?
Var, nasıl yok? Gider çok, gelir yok.
Kim kazançlı peki bu işte?
Bu işte kim kazançlı? İnan hayat pahalı olmuş. Yani nakliye makliye derken yani herkes aynı şeyi düşünüyor. Herkes aynı şeyi. Yani kimse demiyor ben kazanıyorum.
Kazanan da kazanıyorum demiyor mu?
Yok. Kesinlikle.
O zaman bu kadar insan doğruyu söylemiyor mu?
Vallahi çok ben dem yalan atıyor zaten. Çok ya. Vallahi alıcılar da satıcılar da.